Merhabalar, EVİLLA Gayrimenkul'den Burak Kol ben. Bugün Atakum Kurupelit satılık lüks bir bir artı birin çekimini yapmak için geldik.
Tamam.
Daireye girdiğimizde hemen karşıda banyoyu görüyorsunuz.
Biz zeytinliği bilemeyiz.
Banyosu geniş.
Fransız.
Burada salon mutfak bir arada, mutfak ada mutfak. Gördüğünüz gibi dairemiz gayet kaliteli. Kapıları lake, mutfak dolapları M D F.
Abi istediğiniz zaman bu tarafa gelin, ben size göstereyim daireyi, olur mu?
Şu açıdan da böyle baktığınızda.
Tabii tabii, ne zaman istersen burada e, üç artı bir deniz manzaralı beşinci kat, aynı daireyi diyoruzdur umarım.
Burada hemen balkon var. Ve hemen e, mutfağın içinde de şöyle bir baktığınızda dolaplarına vesaire.
Bir, bir, be, be, beşinci kat, son kat değil ya, bu ara kat benim dediğim. Ara, orası yedi katlı, beşinci kat burası deniz manzaralı üç artı bir sıfır, bir milyon altı yüz elli bin lirada fiyatı var.
elli dört metrekare neti var, altmış beş metrekare brütü var. Burası da yatak odası. Yatak odası güney cephesindedir. Güney cephesinde olması e, daha sıcak olur.
En üst mü? Şöyle orada en üst dolu.
Daha e, yazları serin ve kışları sıcak olur.
Ee, ama ille de en üst kat istiyorum dersen yine küçük Kolpınar'da en üst kat olan da var.
Bu dairemizle alakalı detaylı bir bilgi almak ve daireyi görmek için EVİLLA Gayrimenkul arayabilirsiniz.
Ama o deniz manzaralı değil. Hmm.
İlginiz için teşekkür ederim.
Ha, ikisine de bakarız.
İyi günler dilerim.
Sen buraya gel- geleceğin zaman ara beni.